Merhabalar sevgili anne babalar. Ben Profesör Doktor Eda Balkaş Erdoğan. İletişim Bilimleri ve Aile İçi İletişim uzmanıyım. Daha önceki videolarımızda da bahsettik. Dijital çok ciddi bir alışkanlık, teknolojik cihazlar çok ciddi bir alışkanlık çocuklarımız için. Peki bunların yerine neler önerebiliriz? Ne tür alternatifler olabilir? Hemen onlardan bahsetmek istiyorum kısaca. Bilindiği gibi özellikle spor ve sanatla uğraşmak çocukların hem psikolojik hem de fizyolojik anlamda gelişmesini sağlıyor. Tüm dönem boyunca çok ciddi şekilde derslerle uğraşan çocuklarımızın biraz daha hem kafalarının dağılması hem de kendilerini geliştirebilmeleri için spor alanlarına, spor dallarına yönlenmelerini tavsiye ediyorum. Tabii burada çocuğun kendi yöneliminin ve ilgisinin olduğu bir spor dalının seçilmesi hafta sonunda hem o zamanı geçirmek için çok iyi bir alternatif, hem de dediğim gibi psikolojik ve fizyolojik gelişimini sağlamak için çok iyi. Peki bunun dışında ne olabilir? Tabii ki sanat, sanatın bütün dalları, her neyle uğraşırsa çocuğun hayal gücü başta olmak üzere yaratıcılığı ve pek çok özelliğine katkıda bulunuyor. Bir enstrüman çalabilir. Bildiğiniz gibi piyano gibi ya da farklı enstrümanların sağ ve sol beyin üzerinde çok ciddi olumlu etkileri var ve matematiğe bile pozitif etkisi olduğu söyleniyor. Düşünün, hem boş zamanını geçirirken hem de kendini geliştirebilecek çocuk bu yönde, hem de dediğimiz gibi teknolojik cihazlardan uzak kalacak. Bunun dışında yine değişik sanat yönelimleri var son dönemde dikkatimizi çeken. Seramik gibi, heykel gibi, kille bir takım şekiller vermek gibi. Bunlarla uğraşarak da hem yaratıcılığını, hem el becerisini, hem el zihin koordinasyonunu geliştiriyor. E, tabii sporun bir önemli noktası da bu. E, sanatta da yine bunu görüyoruz. El zihin koordinasyonu ciddi şekilde ilerliyor. Bunun hem derslerine pozitif etkisi oluyor, hem de hafta sonu zamanını olumlu bir şekilde geçiriyor. Dediğim gibi bununla ilgili eğer önemli sorularınız varsa, aile içi iletişim üzerine, dijital ortam, teknoloji üzerine lütfen bunları çekinmeden yazın. Bu sorulara her türlü şekilde cevap vermek için buradayım. Bunun dışında abone olmayı, izlemeyi, seyretmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. İyi günler.